Allahu Teala nebileri ve velileri alemlere rahmet olarak dünyaya göndermiştir. Bu yüzden halka bıkmadan, usanmadan nasihatte bulunurlar. Bu nasihatleri dinlemeyip kabul etmeyenler için de Ya Rabbi sen bunlara acı, rahmet kapısını bunlara kapatma diye yalvarırlar. Sen aklını başına al da velilerin öğütlerini canla başla dinle. Dinle de üzüntüden, korkudan kurtul. Manevi rahata kavuş. Eminliğe eriş. Fırsatı kaçırmadan ve tereddüte düşmeden bu fani alemin aldatmacalarından sıyrılmış, kendini tamamıyla Hakk'a teslim etmiş olan kamil insanın eteğini tut ki, ahir zamanın şu bozulmuş dünyanın fitnelerinden kurtulasın. Velîlerin sözleri âb-ı hayatla dolu, saf, dupduru bir ırmak gibidir. Fırsat eldeyken ondan kana kana iç de gönlünde manevi çiçekler, güller açılsın. Efendi, bilmiş ol ki edep, insanın bedenindeki ruh gibidir. Aslında edep, Allah dostlarının göz ve gönül nurudur. Eğer şeytanın başını ezmek dilersen, gözünü aç da gör ki şeytanın katili edeptir. Gözünü aç da baştan başa Allah kelamı olan Kur'an-ı Kerim'e bak. Kur'an'ın bütün ayetleri edep talim eder, edep öğretir. Sen varını yoğunu, malını mülkünü ver de bir gönül al. Al da gönül mezarda o kapkara gecede sana ışık versin, nur versin. Hak dostu olan bir insan ile bir an beraber bulunmak bir ömre bedeldir. Ondan düşen bir kıl ise kıymetli bir madene bedeldir. Fakat hak dostlarının zıttı olan öyle katı kalpli insanlar da vardır ki, onlarla bir arada bulunmak ve konuşmak şöyle dursun, onları görmemek ve onlardan uzak olmak cihan mülküne bedeldir.
Gönlüme dedim ki, önde olmaya heves etme, lütuf merhemi ol, inciten diken olma. Kimseden sana bir kötülük gelmesini istemiyorsan, kötü sözlü, kötülük öğreten, kötülük düşünen olma. Her halinle amel-i salih içinde ol.